Kardeşlerim, bir Müslümanın evi özelidir, mahremidir. Bir insanın eşi, bir erkeğin hanımı mahremidir. Yani bir Müslümanın kalbi, gönlü, eşinin resimlerinin, videolarının internette bulunmasına rıza göstermemelidir. Ya hocam bırak ya, bu kadar da abartma. iki bin yirmi dörtteyiz ya, biraz da modern olalım. Kardeşlerim, kusura bakmasın kimse. Eşini internette paylaşmak modernlik değil. Mahremiyetimizi muhafaza edelim. Sosyal medyada özellikle başını almış gidiyor. Özellikle bunu yapan hanımlar da akrabasına nispet olsun diye yapıyor. İşte şuraya gezmeye git. Kendini çekiyor, çocuğunu çekiyor. Müslüman bir mahremiyete sahip olmalı. Kardeşlerim, bunu senelerdir anlatıyoruz. Bütün hocalarımızın anlattığı ortak şeyler. Bu bizim derdimiz. Müslüman eşini muhafaza et kardeşim. Şurada sokakta geçerken birisi sana dese ki kardeşim bir durdur hanımının bir fotoğrafını çekeyim dese, müsaade eder misin böyle bir şey? Olur mu ya? Ne demek? Orada elinden geleni yaparsın böyle bir teklife karşı. Ama sen teklifi bırak, kendini çekiyorsun, hanımının resmini internete koyuyorsun. Bunlar kardeşlerim uygun olan şeyler değil.